Merhabalar, bu videomuzda Zoom programını telefon ve tabletten nasıl kullanırız ve nasıl indiririz bunu göreceğiz. Dilerseniz hemen indirmek için Play Store hesabınızın olması gerekiyor. Play Store'a geldiğiniz zaman şurada hemen arama yerine Zoom yazabilirsiniz veya aratabilirsiniz. Şöyle Zoom Call Meeting gelecek. Burada ben de indirdiğim için önceden bir daha indirmeyeceğim. Sizde indir olacak. İndir deyip indireceksiniz. Zaten fazla bir yer kaplamıyor. İndirdikten sonra telefonunuzun veya tabletinizin sayfasına şöyle uygulama olarak gelecek. Şöyle şuradan açayım hemen. Zoom olarak. Buraya geldiğimizde bizi 3 seçenek karşılıyor. Join a meeting, Sign up, Sign in diye. Bizim öğrenci olduğumuz için bizim herhangi bir oturum açmaya veya herhangi bir hesabımızın olmasına gerek yok. İsterseniz yine açabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Sign up dediği burada hesap açacaksanız doğum tarihiniz vesaire yazıp açabilirsiniz. Veya diğer oturum seçme seçenekleri var burada. Google hesabınız varsa Google hesabınız, Facebook veya SSO hesabıyla da giriş yapabilirsiniz buradan. Burada da giriş yapma seçeneklerimiz mevcut. Bizim işimiz burada Join a Meeting. Şimdi ben bir sanal sınıf oluşturdum. Hemen bu sanal sınıfta size öğretmeniniz link atabilir veya ID ve password atabilir, passcode atabilir. Bunları girerek burada siz derse giriş yapabilirsiniz. Link üzerinden de olabilir, ID üzerinden de. Ben ID üzerinden giriş yapıyorum. Şimdi yazıyorum. Ben bir oturum açtım şu an. 34 39 14 90. Burada da girdiğinizde şu kısımda adınızı soyadınızı yazıyorsunuz genelde. Hemen altında Don't Connect to Audio, Turn off my video var. Bunları seçerseniz video ve sesiniz kapalı bir şekilde derse giriş yapabilirsiniz. Bu seçenekleri aktif ederseniz. Bunun da notunu düşelim. Daha sonra join diyoruz. Eğer bir şifre koymuşlarsa bu şifreyi de zaten dersi yapan kişi size gönderecektir. Benden passcode istedi şu an. Hemen onu da gireyim burada. 9. Şöyle hemen OK diyorum burada. Şu an derse bağlanıyor. Şu an öğretmen paneline benim isteğim gitti. Şu an ben bekleme alanındayım. Öğretmen beni kabul ederse eğer derse giriş yapacağım. Şu an kabul ediyorum. Evet, kabul ettim. Şimdi derse bağlanacak. Evet, şu an derse bağlanıyorum. Şu an derse giriş yaptım. Şu an iki kişi var. Bir de benim ekstradan bir hesabım daha giriş yaptım. Orada da öğretmen paneli olarak. Burada ilk işimiz Call over Internet diye bir seçenek var. Bunu seçmezsek karşı tarafa sesimiz gitmez. Onun için bunu tıklıyoruz bir kere. Şöyle sesi kapattım. Yankı yapıyor yoksa. Burada sesi kapatıyoruz yine. Hemen yanında ise stop video var. Burada da şu an görüntü vardı aslında. Ben görüntümü göstermek istemediğim için kapatıyorum şu an. Hemen yanında paylaşım yeri var. Ama burada paylaşım yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Bunun nedeni de şu. Öğretmen size yetki vermesi lazım paylaşım yapabilmeniz için. Bu yüzden ben şimdi yetkisiz olduğu için mesela tıkladığım zaman herhangi bir şey yapamıyorum. Şu an yetki vereceğim. Hemen yetki vereyim buradan. Evet, şu an yetki verdim. Şu an burada da yazıyor "You are the host now" diye. Şu an sana yeni yetki verildi dedi. Buraya hostluk verdim aslında. Artık yetki verdiğim için ekran paylaşımı yapabilirim sınıf arkadaşlarıma, öğretmenlerime buradan. Neler paylaşabilirim? Microsoft OneDrive'ınızdan bilgiler paylaşabilirsiniz. Google Drive'dan, Box'tan fotoğraf paylaşabilirsiniz. Doküman, web sayfası paylaşabilirsiniz. Bookmark'tan paylaşım, screen ekran görüntüsü, kamera ve beyaz, burada da tahta var. Bir beyaz tahta da paylaşabiliyoruz aynı şekilde. Şurada kalem özelliği vesaire de var. Şöyle şuradan böyle bu özellikleri de kullanabiliyoruz. Hemen şöyle geri geleyim. Buradan tekrar şöyle açalım. Şuradan tekrar durdurdum stop share'den. Hemen burada yine baktığımız zaman bir web sayfasını yine paylaşabiliriz. Buraya web sayfasının adresini yazıp bütün arkadaşlarımıza burada gösterebiliriz. Örneğin Google'ı açalım.
Share dedim, paylaş dedim. Şu an o sayfayı da hem öğretmenler hem öğrenciler görebiliyor. Ben öğrenci olarak paylaştım burada. Burada stop dedim, yine durdurdum. Hemen yanında şöyle şu seçenekte ise derste olan kişileri gösteriyor. Şu an iki kişi. Şu an hostluk bende mesela. Şu an hostluk bende olduğu için şöyle tekrar, evet, şuraya gelelim. Bunu diyelim. Evet. Şurada paylaşım da var. Geri geldim. Burada dediğim gibi kişileri görüyoruz. Hatta şöyle yapalım. Host'u geri verelim öğretmene mesela. Make host diyorum. Yes dedim. Artık benden hostluk gitti. Hostluk öğretmene geri gitti. Burada da arkadaşlarınız veya öğretmenlerinizle chat yapabilirsiniz. Sadece o kişi gözüküyor burada. Yazacağınız kişiye mesaj gidiyor. Sadece öğretmene gitti mesaj burada da. Tabii bütün herkesin görebileceği alanda da mesaj yazabiliyorsunuz. Onu da buradan 3 noktaya tıklayıp chat seçeneğine tıkladığımızda herkese de yine yapabilirsiniz, mesaj gönderebilirsiniz. Onun haricinde burada ikinci seçeneği seçtiğimde ise parmak kaldırıyor. Yani şu an öğretmen görüyor sizin parmak kaldırdığınızı. Onu da notunu düşelim. Parmağı tekrar indirelim. Hemen altında bir meeting var. Burada da ayarlamaları yapıyorsunuz. Bunlardan pek bahsetmeyeceğim şimdi. Burada zaten bahsetsek de zaten video ve kameranın ayarları, galerinin ayarları vesaire var. Onun haricinde pek de böyle aham şaham bir şey yok. Kolay kullanımı. Burada da tıkladığım zaman şu üstte de dersin ID'si, dersi yapan host, yani kullanan, şu an kullanıcı öğretmen kim onu gösteriyor. Passcode'unu ve dersin linki ID'sini tekrar burada görebiliyorsunuz. Bu üst seçenekte de. Onun haricinde şöyle tableti sola doğru çektiğimde ekranını Tap to Speak diye bir seçenek var. Burada da konuştuğunuz şey, buraya bastığınızda konuştuğunuz şeyler karşı taraftaki öğrenci öğretmene gidecek. Merhaba. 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 Durdurdum. Daha da sesim kesiliyor. Yani burada aslında bu mikrofonla aynı. Mikrofonu aç kapat mevzusuyla aynı şey. Bunlar var. Kullanması zor değil. Öğrenci kullanımı böyleydi. Bir başka videoda görüşmek üzere.